Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir plugin'den bahsedeceğim. Adı R S Series diye bir plugin script. Yaptığı şu arkadaşlar, siz böyle yolunuzu çizdikten sonra bu butona basıyorsunuz ve yükseklik giriyorsunuz ve karşınıza korkuluğunuz çıkıyor. Bu şekilde farklı şeyleri var arkadaşlar. Türleri var. Buradaki hepsi farklı farklı türler. Şimdi bunu yükleyebilmek için arkadaşlar ilk öncelikle şu dosyayı indirmeniz lazım. Dosyayı indirmek için arkadaşlar aşağıda linkini belirttiğim adresten buraya girerek indirebilirsiniz. Şimdi indirdikten sonra buraya sağ tık klasöre çıkart diyoruz arkadaşlar ve bunu direktmen şey yapamıyorsunuz. Bakın bu R B uzantılı bir dosya olduğu için yapmamız gereken şey, bakın şu adrese bunları yapıştırmalıyız. Script Extension Manager ile yüklenmiyor bu. Evet, bu adrese arkadaşlar bu iki dosyayı da kopyalıyoruz. Evet, şu adrese yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buraya gelip sağ tık yapıştır diyoruz. Ve SketchUp'ı yeniden kapatıp açınca, evet, SketchUp yeniden açıldığında arkadaşlar buraya böyle geliyor. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Kullanımı da çok basit. İlk önce böyle nerenin railing olacağını istiyorsanız oraları seçip arkadaşlar sonra da buradan işte belli bir yer belirtiyorsunuz. Burada yüksekliğe giriyorsunuz. OK dediğinizde bakın güzelce oluştu arkadaşlar. Mesela bunu deneyelim. Şunu deneyelim. Evet. Ve bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız buradaki derslerden de, yeni eklediğim derslerden de haberdar olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.